Özledim. Gökyüzünü özledim senin. Mavi mavi sarışını, bulut bulut bakışını, ışıl ışıl yıldırım bir aşkla yüreğime çarpışını özledim. Ve silahsız ve savaşsız ve ölümsüz çocuk oyunlarını bir de. Yağmurlarını özledim. Damla damla gülüşünü, yüreğime düşüşünü ve gökten boşanırcasına çisil çisil bakışmayı birlikte. Ve destursuz ve mutlu, umutlu ve hep gülen kardeş kardeşler gibi bir ülkeden bir ülkeye, bir insandan bir insana elimizi kolumuzu sallaya sallaya çekip gitmeyi bir de. Gecelerini özledim. Ateş böcekleri gibi yanıp yanıp sönüşünü, yıldız gibi kayışını, ay ışığını ve annelerin elbet gelir belki bir gün diye uykusuz gözler ve kahreden bekleyişlerle kötülere karşı savaşan iyi yürekli kahramanlar gibi kaybolan çocuklarına güle ağlaya sarılışını bir de. Denizini özledim, uçsuz bucaksız güzelliğini senin. Ay ışığında yıldızların altında yüreğim gibi küt küt çırpınıp duran sularının rengini, serinliğini, derinliğini, can hıraç yüreğimin kıyısına vurup duran dalgaların sesini ve sevdalara kalkışıp kalkışıp sahillerime izinsiz girişini, firari sevişmelerimizi özledim. Ve yüreğinde aşk, yüreğinde